Merhaba arkadaşlar, iki bin on yedinin son gününden bir bisiklet videosuyla yine karşınızdayım. Arkadaşlar Urla turundan beri çıkmıyordum. Daha çok o otoket videoları çekiyordum. Bugün böyle bir şey oldu. Böyle daha iyi oldu. Şu an üç kilometre oldu. Oho! Başım hala ağrıyor. Bir konak yapacağız. Arkadaşlar şu Yeşildere yolu hala yapılmadı. Planlanan tarih Ocak sonu da daha iyi anladınız. Üst yoldan gidelim mi arkadaşlar? Üst yoldan gidelim. Hadi yine iyisiniz. Gençler, genç kalanlar. Üst yoldan gidiyoruz. Güneş olmasaydı çıkmayı düşünmüyorum da güneş beni cezbetti. İzmir'e pek fazla kişi olmuyor. Şuradan sola geçelim artık. Şu an Tepecik'teyiz. Burada bir şeyler olmuş.
Nasıl yaptın be adam? Güzel insanlarda. Hop. Çağlarlara baskına gidelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Halis ne yapıyorsun ya?
İyi Çağlar'ım, sen ne yapıyorsun? Kayıttayım şu an.
Şükür. Öyle mi?
Evet Çağlar'ım.
İyi, çok güzel. Geç. İstediğin yere park edebilirsin.
Motoru koymuş, bisikleti koymazsak ayıp olur.
Halis ne yapıyorsun? Nereden gidiyorsun?
İyi Çağlar'ım, sen ne yapıyorsun?
Ne var ne yok? Ama ben bekliyorum işte. Bugün nöbetçiyim.
Belki de kapatmışsınızdır.
Yok.
Mus Musti, Musti'ye dayayalım böyle ha.
Bugün yaklaşık sekiz dokuza kadar falan buradayım. Dayanmış diye. Bunun şeyi yok mu yan şey?
Benim ayak yok.
Neden olmuyor mu bunlarda?
Ah, benimki de yok kardeşim. Arkadaşlar Çağlar'ın dükkana geldik. Çağlar'ın canlı değil, bunu akşama koyacağız.
Canlı yayın değil herhalde değil mi? Evet. Tamam.
Çağlar'ın müzik aletleri imalatı ve satışı var. Çekeyim videoyu da reklam olsun Çağlar'ın.
İstediğin şekilde çekebilirsin.
Bu da Musti'nin makina.
Müslüm'ün makine, Çağlar'ın her seferinde alıp kaçırdığı ve <laughs> hasar vermeden gelmediği olmadı bu zamana kadar.
Kaçırdığı makine. Hadi ya.
<laughs>
<clears throat> Arkadaşlar Çağlar'ı ziyaret ettik. Çağlar'ın dükkanı ayrıca çektim. Telefonla da çektim. Plansız bir e, ziyaretti ama güzel oldu. Bu sırada tura başlarken başımda bir ağrı vardı, geçti o. Sporun faydaları, bisikletin faydaları. <clears throat> İlla ki bisiklet sporu yapmak zorunda değil kimse. Mesela e, benim yapmak istediğim, yapamadığım sporlardan bir tanesi de basket. Basket oynamak isterimdir, isterimdir. Yalnız elimizin altında bisiklet olduğu için ve e, böyle gezintili olduğu zaman daha çok hoşuma gidiyor. Şu an dokuz Eylül Kopası fuarının oradayız. Bir Kemeraltı'na doğru gidelim bakalım. Bu arada telefona çektiğim Çağlar'ın müzik aleti dükkanını ayrıca koyacağım. Salep kokusunu alıyor musunuz?
Yakışıklı ne haber? Ne var ne yok? Bisiklete mi biniyorsun? İyi, ben de biniyorum. Kapışalım mı? Şaka yapıyorum lan, şaka yapıyorum. <laughs> Nasıl gidiyor? Arkadaşımızı çekelim. Ben de Kemeraltı'na uğrayayım dedim. Sen ne işler yapıyorsun buralarda?
Geleceğim öyle.
Buralarda mı oturuyorsun?
Üç yolda.
Buraya nasıl geldin? Bisikletle mi geldin? Sırf gezmeye geldim. Abo. Üşümüyor mu öyle? Boynunu çek lan. Hadi görüşürüz. Bir bay bay yap. Utandı. YouTube. Halis Dönmez. Tamam mı? Salep ısmarlayayım mı sana? Salep içelim mi? Sen de ya. Şuradan Zafer abi buradan mı bakalım? Aha da bakalım. Göremiyoruz. Hayırlı işler. Yakışıklı.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun?
Elhamdülillah sağ ol. Sen nasılsın, iyisin?
Hiç selam. İyi Allah sağ olsun.
Ha, hayrola böyle?
At sonra çıkalım dedik ya.
Sarılmışsın, bürünmüşsün böyle.
Sarıldık büründük.
İyi, hayırlısı olsun bakalım.
Sende ne var ne?
Hava soğuk. İyi Allah aşkına ya. Aynı devam.
Zafer amcam buralarda mı?
Buralardaymış, ben görmedim ama buralardaymış.
İyi, ben gidiyorum o zaman. Tamam mı?
İyi. Var mı isteyen başka?
Yok, canın sağlığı.
İyi. Allah'a emanet ol.
Şapkan da yakıyor.
Yakar.
Seni videoya çektim bu arada.
<laughs> Allah razı olsun, sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Ne zaman çektin?
Şimdi çektim. Şu an kayıttayız hacı.
Tamam. Öyle mi? <laughs> İyi, sağ ol.
Akşama koyarım.
İyi, teşekkür ederim. <laughs>
Süleyman abi hayırlı işler.
elli. Sağ nasıl?
Selamsız geçmeyelim.
İyisin.
Var mı isteğin?
Sağ ol. Abi şey yaptın mı?
Öpüyorum seni. Şu an kayıttayız. Yine kaydediyorum seni.
Vallahi.
Bak burada.
Merhaba. How are you?
Merhaba. How are you? Tamam.
Oğlum nasıl?
Kaçtım ben.
Ne?
Bir amcayı göreyim. Bu ayı, ayılar neyin ya?
Var mı şey?
Ayıyla doldurmuşum burayı.
Bu yıl gösterelim bak. Reklam yap.
Reklam yapın arkadaşlar, ayı alın.
Bu ay yılbaşı ayıları.
Yılbaşı ayıları.
Evet. Cimcime, Fadime, Halime, Selime, Rukiye, Naciye, Cevriye, Hayriye, Huriye, Nuriye.
Süpersin.
Yes please.
Hangisini en sevdiğin? Senin hangisi?
Benim sevdiğim bu.
Ne onun adı?
Bu cimcime.
Cimcime. İyi.
Bu da Fadime.
Cimcime ile Fadime'ye selamlar.
Ne yapıyor?
İyi çıktık ya.
Hangi kanal?
YouTube kanalı.
Şimdi kayıtta mı?
Kayıtta.
Ama güzel gidiyor ya.
Gidiyor mu? Zafer abi bulamadık. Şimdi arayacağız. Şu an Zafer amca arıyoruz. Bulamadım çünkü. Yerlerinde yoktu. Bazı arkadaşlar soruyor nerede? Ben de böyle uğraşıyorum.
Açmıyor. Zafer amca hayırlı işler. Nerelerdesin? Süleyman'ın oraya doğru gidiyorum. Tamam geliyorum ben de. Hadi görüşürüz. Şimdi Zafer abiye gideceğiz. Bir yerden de para çekmemiz lazım. <clears throat> Arkadaşlar şurada Şerbetcibaşı var. Acayip kuyruk var buralarda. Şuradan bir şerbet alalım. Bir atom. Hop. Aleyküm. Arkadaşlar Şerbetcibaşı burası. Buradan bir tane karadutlu atom alacağız.
Bitti mi? Berkan. Al al ben. Ben al, pardon başkasını da vereyim. Aynı.
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Alın
Bozuk yok mu ya? Boz, bir buçuk bozuk yok mu?
Olsa bozuk veririm yok.
Karadutlu ya, narlı. Hayırlı işler. Hocam bir narlı atom alacağım ufak.
Gel anneciğim. Tam benim arkamda geliyor nasıl?
Al şunu da
O benimki galiba. Buyur hocam.
Gel.
Eyvallah. Hocam burada ziraat var mı? Ziraat Bankası bankamatiği var mı?
Şeyde var abi.
Konakta. Tabii konaktaki var. Tamam. Hayırlı işler.
Motorcu ayakkabı.
Bisiklet ayakkabısı bunlar.
Ha bisiklet ayakkabısıymış. Nasıl ayakkabı diye soruyor da dikkatimi çekti.
Ha, bunlar pedala giriyor, ayağım kaymasın diye.
Ha, yarış bisikletimiz var hazır babasının.
Var mı?
Sürecek.
O.
Biraz büyüsün de ondan sonra.
Arkadaşlar Kemeraltı'na gelirseniz Şerbetcibaşı'na uğrayın. Burası böyle popüler bir yer. Elma suyu, portakal suyu, atomlar hepsi burada. Şöyle göstereyim. Hayırlı işler usta.
Arkadaşlar birkaç işim var, onları hallettim. Şimdi Zafer abinin oraya doğru gidiyoruz. Bir de bizim kız biraz hastalandı. Ona bir tane çay alacağım. Ihlamur çayı. Selamünaleyküm. Arkadaşlar Zafer abiye geldik.
Abi ben sizi bekliyorum diye durdum. Ben sizi bekliyorum diye durdum. İki buçuk efendim. Tarçın, zencefil, çikolata olsun mu? Sade. Şimdi gelin şu arabanın önüne.
Ne haber Zafer abi?
Hoş geldin beyefendi.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi valla, sen ne yapıyorsun?
İyi Allah'a çok şükür. Koşturuyoruz.
Geldim yoktun.
Ama erken gelmiş. Ben oradan geliyordum işte. Sana gittin dediler.
Şuradan geliyorum. Zabıta izler mi bunu acaba?
İzlemez.
İzlemezler.
İzler.
Zafer abi koy bir salep içelim.
Kendin içeceksin değil mi?
Kendim içeceğim, bir de eve götüreceğim. Bardakla eve götürebiliyor mu?
Götürürsün götürürsün.
Kaç derece Zafer abi bu?
iki yüz yirmi derece.
Oh.
Tarçın atıyorum.
Tarçın at abi.
Zencefil atıyorum.
At abi.
Çikolata atıyorum.
At abi.
Başka?
Biraz da sevgini at.
Sevgi de, sevgimi de attım, merhametimi de.
Abo.
Ah, mis gibi oldu mu?
Tamam. Param yok ama.
Yoksa şerefim var.
Hadi ya. Teşekkür ederim.
Tabii ya, rica ederim. Afiyetler olsun.
Zafer abi teşekkür ederiz.
Eyvallah. Ne oldu?
Şöyle koysana, şunu durdurayım. Şuradan bir adaçayı alacağız. Adaçayı değil, ıhlamur. Burada bir sürü şey var. Bak, ıhlamur.
Hadi hayırlı işler olsun. Hayırlı yıllar.
Ihlamur çayı.
Gel nereye gidiyorsun?
Hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Abi ben ıhlamur çayı alacağım da.
Tabii. Sizde ne var bisiklet?
Scott var abi.
Bende de trek var.
Direkt mi? Yol bisikleti mi?
Emonda.
Limonda.
Ne kadar? Emonda. Yol bisikleti.
Anladım. Keyifli oluyor abi yollar.
Okey dersin getir. Tamam abi. Hadi görüşürüz. Abi görüşürüz. Kaçtım Recep'im, kolay gelsin.
Ne vereyim abicim? Vay İbrahim abi. Nasılsın?
Ne haber, iyi misin? Kolay gelsin.
Arkadaşa bakabileceğiz mi?
Abi ben ıhlamur alacağım da.
Tabii. Ne kadar vereyim?
Vallahi biraz alayım abi ya.
elli gram.
Ver abi.
Merak ediyorsun diye özellikle mesaj yazdım.
Bunu nasıl yapalım abi?
Bir demliğe su koyuyorsunuz. Suyu kaynatın.
Kaynattık.
Kaynattıktan sonra altını kısın. Şu kadarcık atın.
Aha.
Bir demliğe. Kısık ateşte bir dakika böyle demlensin.
Tamam abi.
Ihlamur kaynamaz normalde. Ihlamur demleme usulü olur. Kaynadıkça buharla özelliklere gider.
Çok az koyacağız, öyle koyacak.
Çok az, çok az, çok az.
Tamam. iki üç dakika falan mı olacak öyle ateşte?
Bir dakika kısık ateşte, e, en, en düşük en düşük ateşte öyle söyleyeyim.
Tamam. Kaynamış suda bekleyecek.
Bir dakika demlenecek.
Abi de kış çayı oluyor ya şimdi popüler bayağı.
Var.
İyi mi onlar?
Bizim kendi yapımlarımız var böyle. A'dan Z'ye her şey var içinde.
Bunlar hepsini az az mı koyacağız?
Hepsinden bundan bak şimdi şöyle göstereyim. Ee, şunlar kökler var.
Tamam.
Kökler, meyveler kaynatılacak. Ee, altı kısa alınacak. Otlardan konacak.
Aynı şekilde otlardan yapacağız.
Yani otlar demleme, kökler kaynatma olacak.
Tamam abi.
Vereyim bundan.
Tamam ver abi.
Ihlamurla birlikte de kullanabilirsin bunu.
Tamam abi.
Kökleri kaynatıp hepsinden birer parça atıyorsunuz kökler ve meyvelerden.
Tamam.
Kaynatıyorsunuz. Altını en kısa alıyorsunuz. Otlardan birer parça atıyorsunuz. Bir tutam da ıhlamur atıyorsunuz. Bir dakika kadar demlenecek.
Ana. Abi de ben bir şey soracağım da bir tane ablamız tavsiye etmişti de şey e, siyah üzüme bir şey, bir kemik gibi bir şey vardı. Zencefil tane galiba. Onu kaynatarak e, bayağı kaynattın demişti. Hücre çoğalması özelliği yapıyormuş. Yani öyle bir şey için ne alacağım?
Hücre çoğalması için Recep Bey hücreleri yenilesin diye.
Ne? Isırgan otu alırlar. Isırgan otu, ısırgan tohumu.
Isırgan otu mu?
Hücre yenileyici özelliğe sahiptir tabii.
O da çay şeklinde mi?
Burada bir çay var ama çayını bilmiyorum.
Çay yapılır.
Oradaki çay benim.
Tohumu var. Tohumunu kullanabilirsin.
Ben ya birisi şey demişti.
Olur.
Siyah üzümle şu şey var, kemik gibi şeyler var ya.
Kına kına.
Onu kaynat suyunu iç demişti.
O kan yapar o.
Kan mı yapar?
Kan yapar.
O ondan alayım abi ben.
Kanı yeniler.
O şekilde alayım mı?
Tamam. Tabii. Yarım kilo üzüm vereyim.
Bu arada bisiklet de dışarıda. Üzüm ver abi.
Çekirdekli siyah üzüm vereceğiz.
Tamam. Onu kaynatacağım.
Kaynatacaksın, içeceksin onu.
O yanına şeyler atacak mıyım?
Kına kına vereceğim.
Zencefil tane mi? Ne, ne veriyorlar?
Kına kına.
Krak.
Kan yapıcı olarak onu kullanırlar.
Anladım.
Kaç kilometre yapıyorsunuz?
Ha?
Kaç kilometre yapıyorsunuz?
Ya benim şey keyfi turlar yapıyorum ben abi ya.
Kafana göre.
Ha? Kafaya göre ya.
seksen lira.
Video mu diyorsunuz?
Tek mi çıkıyorsun?
Tek tek.
Grup.
Tek.
Kışımız burada abicim.
İşte video çekiyorum. Videoları YouTube'a atıyorum.
Ha.
Biraz öyle takılıyoruz.
Hadi ya.
O ikisini karıştıracak mıyım abi şimdi bunu?
Karıştıracağım. Bundan da yirmi beş gram vereceğim. Onun orantısı odur yani.
Tamam. Ama bunu bir kere de içmeyeceğiz değil mi? Az az az.
Hayır ya. Onu iki kere yiyebilirsin tabii.
Tamam.
Çıkardım da
Ne kadar kaynatacağız bir de?
Bunu iki buçuk litre suya koy hepsini. iki buçuk, üç litre.
Hepsini.
Bir yarım saat kadar kaynat bunları beraber.
Tamam. O oran o değil mi?
Tabii oran budur yani.
A- a- azaltabilirim yani.
Yarım kiloya yirmi beş gram.
Tamam. Azaltabiliriz yani.
Tabii tabii.
Yarım saat kaynatacağız.
Onu doldur şişeye.
Bunu
İstediğin sabah akşam iç. İstediğin zaman iç. Yani ertesi güne kalabilir birkaç.
ha do dolapta kalabilir birkaç gün.
Tabii tabii dolapta kalabilir.
Kaç gün kalır?
Kalır o ya on beş yirmi gün. Hiçbir şey olmaz yani.
İyi o zaman tamam, bir kere de yaparız.
O bitene kadar durabilir. Bu ne kadardı? Yarım kilo on.
o tam tam tesisat sende.
Tam tesisat değil ya.
Kamera şey mi öndeki?
Ha bu yolu kaydediyorum da bunu.
He.
Şu an açıkta kalmış gerçi.
Sende var o.
Ben kamera kullanmıyorum.
Şey, e,
Abi dur bisiklete bakayım da.
Ben kamera ben direkt sürüyorum.
kilitli kilitli.
Kilit tabii canım böyle.
Kilitli kullanıyor musun sen de?
Kilitli değil mi?
Kullanıyorum.
Bakıyorum bakıyorum bisikletine.
Ha bakıyorum abi de.
Ben de kilit pedal.
Bura tehlikeli de.
Kilit pedalsız olmaz. Rampa çıkılmıyor.
Ne kadar borcum benim?
Ee, on iki buçuk. Burası ne kadar gelsin?
E, elli gram yaprak, bir tane kış çayı var.
on iki buçuk, on sekiz buçuk, yirmi üç buçuk.
Şöyle vereyim abi.
Biz de gidiyoruz her hafta turlara.
Senin tekerlekler gibi ince onlar.
İşte ben bazen Gümüldür tarafına gidiyorum. Seferihisar gidiyorum.
Bir tane Balıklıova, Çeşme, Urla, her yere gidiyoruz.
Oo, ne güzel.
yetmiş kilometre, seksen kilometre, seksen kilometre.
Eyvallah abi. Ben bunları şimdi bisiklete dağıtayım.
Hı hı. Fark etmiyor. Ama eşya taşımam ben.
Hayırlı işler.
<laughs> Eşya taşımam.
Ben de taşımıyorum da bugün mecbur kaldık artık. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kanalın ne senin adı ne?
Halis Dönmez abi.
Ne?
Halis Dönmez.
Halis Dönmez, izleyelim seni ya.
Sağ ol abi.
Rica ederim.
Otoket videoları da atıyorum da bazen bisiklet atıyorum, otoket atıyorum. Karışık yani.
Bu mu?
O abi. Odur. O. O abi.
Ha tamam.
Eyvallah.
Buradan bakalım.
Abone olsun abi.
Abone oldum.
Oldu mu? Tamam abi.
Olundu.
Eyvallah.
Bakarız ya buradan.
Sağ ol abi.
<laughs>
Ben de sizin dükkana çekmişim abi.
Strava kullanıyor mu?
Strava'yı çok fazla kullanmıyorum abi ya. Şunu şöyle atsak açılmaz herhalde yolda.
Vallahi o biraz sakat gidecek ama.
Ha, şöyle gidelim.
Ya bu otları da her yerden alamıyorum biliyor musun?
Evet tabii.
Mahalle arasındaki yerler ıhlamura baktım. Ihlamur almak zorundaydım. Abi bayat. Yani şey güzel.
Ben de devamlı yeni yani. Hep e, iki dükkan var devam.
Yeni biliyorum sizi ya.
Sürüm çoktur bizde yani.
Ben şey turşucu Zafer abi var, onun arkadaşıyım da.
Hı hı.
O tavsiye etti zaten dedi.
He, sağ olsun.
Gel, gelsin oradan al dedi. Biliyorsun değil mi şimdi salep satıyor.
Güzel. Ha biliyorum biliyorum. Kel kafalı bir abi.
Şeker kafalı abi. Onun da arada videoları çekiyorum öyle.
Çekiyor mu?
<laughs> Şuraya bağlarız.
Değiştirmiyor mu artık bisikleti?
Abi çok pahalı ya.
Pahalı yani.
Gerek yok yani. Bu da işimi görüyor benim.
İyi yani memnunsan sıkıntı yok zaten.
Bu işimi görüyor abi.
Alüminyum değil mi?
Alüminyum. Abi çok pahalı bu.
Karbonu alsan daha hafif.
Karbon iyi de onun da kullanım ömürleri daha yarı yıl oluyor.
Daha kısa.
Ha işte bu amca işte.
Ya abi ya iyi abi.
Evet, hayırlı akşamlar.
Sağ olsun.
Öyle işte abi. Hadi iyi akşamlar, memnun oldum.
İyi akşamlar sağ olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Geldin yolun ortasına durdun ha. Hadi iyi akşamlar Zafer amca. Arkadaşlar kış çayı aldık. Bir de kına kına dedikleriyle kırmızı üzüm aldık. Ondan kan yapıcı özelliği varmış. Onları içeriz. Bu aralar kış çaylarına ya da böyle bitki çaylarına sardım. Yol verir misiniz gençler? Ele, helal sana. Hop. Arkadaşlar bu burada olmadı. Birazcık görüntü bozuldu ama böyle idare edin. Daha çok muhabbet dolu bir tur oldu. Buradan çapraz.
Arkadaşlar Yeşilyurt'a geldim. Şimdi son bir yere gireceğim. Bizim Elif kızımıza bir tane pasta alacağız. Yaş pasta. Elif biraz birkaç gündür rahatsız. Onun için moral olsun diye bir tane pasta alacağım. Şöyle bir tane fırın var. Böyle ya şeyleri çok fazla yerlerden almıyorum ama şöyle bir pastacı var. Hayırlı işler abi.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Pasta alacağım. Ufak pasta alacağız. İki kişiyiz de biz.
Abi
Şu, şu yuvarlaklardan alalım.
şunlardan mı vereyim, bu dört kişilik abi, yoksa şu küçük üzerinde çilek olan sadece o yeterli mi?
Şu kakaolu ya aynı mı? Şununla şu.
Aynı. Evet, o da aynı. O da dört kişilik, bu da dört. Bu kuru kanlısı, o çikolata meyvelisi. Hangisi istersen.
Çikolata meyveli alalım o zaman.
Çikolata meyveli.
Ne kadar abi?
yirmi lira.
Tazedir herhalde. Taze gözüküyor.
Abi bugün yapıldı.
Ha?
Bugün özel yapıldı abi.
Sen mi yaptın abi?
Birader yapıyor, içerideyim abi.
Kim yapıyor? Birader mi? Ha.
Tabii.
Profesyonel misin bisiklette?
Biz keyfi sürüyoruz abi ya.
Ama bayağı şeysin herhalde. Hadi bisiklet.
Tam tesisat abi. Video kayıt da yapıyoruz.
Uzun mesafe gidiyor musun?
Uzun en fazla yüz yetmiş yaptım kilometre.
yüz yetmiş kilometre.
Ha, tek çıkımda.
İyi, çok güzel.
Öyle. Ama şu an keyfi konak yaptım geldim. on beş kilometre, yirmi kilometre.
Ne kadar sürüyor?
Yani keyfe kadar ya. Bir sürü yere vuruyorum.
Ha.
Onun dışında işte buradan çıkınca bir git gel yapıyorum.
Var mı grup böyle gidip geldin?
Gruplar var ya, ben tek sürüyorum abi ya.
Ha.
Ço- çocuk var, hanım var. Ne zaman boşluk bulduk o zaman çıkıyoruz yani.
Ailecek.
Ya onlar ailecek de sürüyoruz da genelde ben tek sürüyorum işte. Şöyle vereyim abi.
Ege sahil Seferihisar'da var ya böyle bir bisiklet turu yolu var.
Var var.
Bayağı bir.
Seferihisar'da gidiyorum ben de.
Biliyor musun?
Seferihisar Gümüldür gittim oralara yani. Abi işte.
Sağ ol kardeşim. Bunu böyle götürebilecek misin bisikleti?
Götürürüz inşallah şu yakın ya. Merkez caminin orası. Bozmadan götürürüz.
İnşallah hadi.
Sağ ol abi. Bozulursa birader bir krema yapar ya. Sıkıntı olmaz.
Yaparız yaparız.
Hadi hayırlı işler, iyi akşamlar.
İyi atmanı.
Oh, cümbüş var burada. Arkadaşlar güzel bir tur oldu. Çağlar'a uğradık. Zafer abiye uğradık. Oradan baharatçıya uğradık. Güzel bir turla turumuzu tamamladık. Bu turu bir tek parça bir de parça parça yükleyeceğim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.